Mütevazı olmamam gereken tek şey. Gerçi ben hiçbir şeyde mütevazı olmadım ya, o da ayrı bir konu. Yemek işi arkadaş bu. Yani ben yapıyorum bu iş, biliyorum. Zeytinyağlı bak mis gibi. Gerçi bir tencere daha yaptım. Hızımı alamadım. Daha doğrusu sığmadı. Yani şu koca yedi mi sekiz litre mi dokuz litre mi ne bu tencere. Ona sığmadı. Ben de küçüğüme koydum. Şöyle yansın diye el altında. Rabbim sağlıklı yemeği nasip etsin. Böyle dolduruyorsunuz sıcak sıcak. Sonra kapaklarını kapatıp ters çeviriyorsunuz. Sonra da ben bir, bir saat sonra falan ters bir şekilde onu da göstereceğim. Kapağıyla kaynatıyorsunuz. Sonra mı afiyet olsun. İsterse bir yıl kalsın. Asla bir şey olmaz. Suyun kavanozun kapağını geçmesi yeterli. Hemen hemen bir on beş dakika kaynattıktan sonra koyun tezgahın üzerine ters bir şekilde iyice vakumlan, soğuyunca düz çevirin. Ertesi gün istediğiniz yere koyun. İsterse bir yıl kalsın. Asla bir şey olmuyor. Tek yapmanız gereken kapağını açıp afiyetle yemek. Başka hiçbir şeye gerek yok. Rabbim sağlıkla, sıhhatle yemeği nasip etsin hepimize. Amin.